Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere mucizevi bir bitkiden bahsetmek istiyorum. Tanıtacağımız bitki genellikle yol kenarlarında yetişen bir bitkidir. Pek bilinen bir bitki değildir aynı zamanda. Genellikle bunu bazı yaşlılarımız, yani eski insanlarımız bilir. Çok nadir bu bitkiyi bilen insan bulması sayısı çok nadirdir yani. Bu bit-, bu bitki, tanıtacağımız bitki basur, he-, hemoroid ve mayasıl rahatsızlığına iyi gelmektedir. Bu gördüğünüz bir demet, şöyle göstereyim ben. Bu gördüğünüz bir demet mayasıl otunu yıkayıp tencereye olduğu gibi koyun. Üzerine iki litre su ilave ettikten sonra yarım saat fokurdayana kadar kaynatın. Kaynatın ve soğumaya bırakın. Bir on beş yirmi dakika soğuduktan sonra bir süzgeç yardımıyla bir şişeye veya sürahiye dol-, doldurup bitene kadar buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Ku-, Kullanışını da şöyle tarif etmek istiyorum. Sigara kullanan arkadaşlar sabah, öğlen ve akşam olmak üzere yeme-, yemeklerden yarım saat önce bir çay bay-, bardağı şekersiz şekilde tüketebilirler. Sigara kullanmayan arkadaşlarımız ise sabah ve akşam gene yemeklerden yarım saat önce bir çay bardağı şekersiz şekilde kullanabilirler. Bu bitkimizin suyunu düzenli olarak kaynatılan bitki, e, düzenli olarak bir ay boyunca devam edilirse basur, hemoroid ve mayasıl denen hiçbir şey asla kalmıyor. Ne varsa, ne kadar rahatsızlık varsa hepsini kö-, kurut, kökünden kurutuyor. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu bit-, bu bitkinin iki çeşidi vardır. Yol kenarlarında aynı, aynı şekilde buna benzeyen bir bitki daha vardır ama o bitkiyi sakın ola ki toplayıp kullanmaya kalkmayın. Bu bitkinin diğer bitkiden öz-, farkı şu, yapraklarını göstereyim size. Biraz daha sapları tüylüdür. Yaprağı değişiktir zaten. Diğer bitkiye göre çok farklıdır. Artı çiçekleri de mesela diğer bitki gibi şemsiye şeklinde değil de bu bitkininki biraz daha hem damarları fazladır hem de konik şekildedir. Sakın alıp kullanmayın yani, tavsiye etmem. Evet arkadaşlar, bu bitkimizi tekrardan tanıt, şöyle bir ismini hatırlatayım ben sizlere. Bu bitkimizin ismi mayasıl otu veya basur otu olarak geçer. Genelde dediğim gibi, yani daha önce söylediğim gibi bu bitkiyi eski insanlar, yaşlı insanlar bilir. Genelde meralık yerlerde yetişiyor bu zaten. Meralık yerde, köy yerlerinde yaşayan insanlar Bu bitkiyi rahatlıkla biliyorlar yani, kullanabiliyor, kullanıyorlar da yani. Bak şekil şöyle yakından çekeyim, gene göstereyim dallarını. Diğer bitkiden farkı buradan zaten belli oluyor. Diğer bitkimizin, yabani olan bitkimizin çiçekleri daha çok kreme yakındır. Bu biraz daha beyazdır zaten. Çiçek yapısı da farklıdır. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer bu bitkiyi temin edip kullanabilirseniz bir ay boyunca düzenli şekilde tarif ettiğimiz gibi, inanın ki hem mayasıl hem de basur ağrılarınızdan büyük ihtimalle kurtulacaksınız. Videomu izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.